şimdi diyelim hadi. Hangisi gerçek Türk vatandaşı? Ya yalan mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun? Hep beraber hep beraber tahmin ediyoruz. Direkt tek atıyorum bak. Direkt ilk dakikada tek atıyorum. 8-9 kişi oldu. Şimdi Konya'yı, Konya'yı göreceğiz. Sivas'ı. <laughs> Sivas mı? Sivas... Bir dakika dur. A! git. Siva... At bir şey, bir şey. At yalanını. <laughs> ben benim beynim yandı şu an ya. <laughs> Hangisi Gerçek serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Çağrı ve Kemal ile birlikteyiz. <laughs> onlar çok iyiydi ya, onlar niye yok şimdi bizden? Yani? Onlar iyiydi ama onlar müsait olamadığı için maalesef bölüme katılamadılar. Onlara da çok selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Çağrı neye müsait değilsin ya? Sabah kadar oyun oynadın. Biraz uyu, gel yani şuraya beni. Adam bir anda alerjini çağırdı buraya, dedektiflik yaptırıyor. Serimizin yeni bölümünde çok zor, önce baştan söyleyeyim. Hangisi Gerçek Türk Vat- Reklam mı geldi? Bekliyorum. Tamam, bekliyorum. Tamam. Bitti mi? Vatandaşı yapıyoruz, dört tane konuğumuz olacak. İçlerinden üç tanesinin Türk vatandaşlığı yok, bir tanesinin de Türk vatandaşlığı var. Hepsi Türkiye'de yaşamış olabilir, Türkiye'de yaşıyor olabilir, öğrenci olabilir, bütün vatandaşlığı... Hee tamam, Türk vatandaşlığına bakıyoruz, tamam. Dur. Hepsi Türkiye'de yaşamış olabilir, Türkiye'de yaşıyor olabilir. Öğrenci olabilir. Bütün atasözlerini biliyor olabilir, her şeyi biliyor olabilir ama vatandaş olmayabilir. Evet, olmayabilir. Biz vatandaşı arıyoruz, her turda birini eleyeceğiz ve en sona vatandaş olduğunu düşündüğümüz kişiyi bırakmaya çalışacağız. Ben ve bir sonunda... tane soru var, onu sorduğum anda bulacağım biliyorum yani onu sonra Neymiş? söyleyeyim. Söyleme. Söyleme, söyleme şimdiden söyleme. Konuklarımız geliyor. Merhaba ben Nikan, Türk vatandaşıyım. Merhaba ben Sabina, Türk vatandaşıyım. Merhaba Rayda ben, Türk vatandaşıyım. Merhabalar ben Anya ve ben Türk vatandaşıyım. Anya değil. Anya'yı Konya'yı karıştırmayın arkadaş. <laughs> anya değil. Ben seçtiğim mi ters köşe olması için bence burada en farklı gözüken tarz anlamında. Türk vatandaşıyım. Şimdi bu arkadaşı bir kere şaşırtma için koymuşlar. Gerçek bir Türkiye benzediği için. Gerçek bir Türkiye benzet için tam bir Türk profili olduğu için Nikav değil. Bak net geçiyorum. Merhaba ben Sabina Türk vatandaşıyım. Sabina olabilir belki ama bence Sabina da değildir. Merhaba Rayda ben Türk vatandaşıyım. Rayda'yı ben sokakta dışarıda görsem Türk vatandaşı demem. Anladın mı? Türk vatandaşı aklımın ucundan bile geçmez. O yüzden Rayda olabilir. Merhabalar, ben Anya ve ben Türk vatandaşıyım. Anya değil, bakalım. Anya, anya. hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Bakarak bulamam ki. Bakarak bulamam mümkün değil ya. Öylesine bakıyoruz can. Bir kısaca bir tanıyalım mı? Evet. Bir nereli olduğunuzu falan onları bir Tabii, O Tabii. önemli bilgi. Bu arada konuklarımız yalan söylüyor ve söyleyebiliyor. O yüzden daha da zor bizim işimiz. Yani bizi kandırmaya çalışıyorlar. Şey tamam. Evet. Ya, aşk olsun. <laughs> Herkesin Türkçesi iyi olduğunu düşünüyorum. Olmasa da vatandaşlık almış olabilir. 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 Orasını bilemeyiz baba bilemeyiz yani. Fırat'ın İngilizcesi iyi bence İngilizce de devam edebiliriz. Oo tamam bak benim gönlümü aldı bizi izliyor. Rayda bizi izliyor. E, İngilizce devam edelim o zaman. <gülüyor> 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 okay I can ama ben, <laughs> <laughs> okay I can. Nikan kardeşim sen nerelisin? Ben aslen İranlıyım. <laughs> bak adam İngilizce ile alakası yok şimdi. İran başka dil konuşuyor söylemeyeyim. Yo we, do all of us speak English. Dostum niye batırıyorsun şimdi ya? neden başlayalım. Nerelisin, kaç yaşındasın, ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun? Annem Türkmen, babam Türk. İstanbul'da doğdum, lisede okuyorum. 17 yaşındayım, bu kadar. Burada yalan söyleyebiliyor değil mi? Yanlış anlamadım yani buranın hepsi yalan olabilir. Doğru muyum? Hepsi yalan olabilir. Tamam mı? Bu kız İstanbul'da doğmuş. 17 yaşında mıymış? Nasıl 17 yaşında? Hem Türkmen, babam Türk. İstanbul'da doğdum. Lisede okuyorum. 17 yaşındayım. Yalan söylüyor. 25 yaşında falan. İstanbul. Annem Türk. Ben babam Türk. İstanbul'da doğdum. Lisede okuyorum. 17 yaşındayım. Allah inandırıcı <laughs> da geliyor. Hiç yaşadın mı? Hep Türkiye'de yaşadın. Hiç yaşadın mı? Yo ölüyüm. Hayır. <laughs> Yavrum Türkmenistan'da yaşadın mı manasında soracaktım ya. Tamam. Nikan. Ne demek Nikan bro? Nikan iyiler demek. İyiler. Kaç yaşındayız? Ben 27 yaşında olacağım. 27. Zaman... Ne, iş yapıyoruz? Aa, ben emlakçıyım. Tamam, peki tamam. emlakçıyız hocam. iyi para kazanıyoruz. Evet. Peki genelde müşteriler Türk mü yabancı mı? Genelde müşteriler Türk. En pahalı evleri Türkler alıyor. Vatanda detaylı olsun. Ay, Bu canım, büyük bir şok olun. Aa, Nasıl Şu ya? an. Bir şey sorayım mı? İran, em, İran emlakçısı ama değil mi? Siz kaç yıldır buradaydınız? Ee, şimdi ben 8 yılı geriye bıraktım ama ben tabi tabii gittim geldim hep. Benim annem Türk. Kanka bir şey soracağım. Baba Türk mü? Doğru mu anladın? Baba İranlı. Anne Türk. Anne Türk. Anne Türk. Ya Yalan yalan bu yalan yüzde yüz uyduruyor. Yalan mı söylüyorsun? Ne yapıyorsun Ay, abi? Baba İranlı, baba anne Türk. Anya Hanım'a geçelim. Evet Anya Hanım. Şimdi Anya'yı Konya'yı göreceğiz. Onu bekledin değil mi Anya Hanım'a geçmeyi? Yıllar geçiyor ve hiç değişmiyor. Hiç bu espri yapılmış mıydı? Ben geldi ya. Ben Ayni Hanım'ın bu arada Türk vatandaşı olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Şimdi ya. İzlemiş oldum, tabii. Ya. Elinden izleyip esprileri çalıyoruz. Yaptım o ya. Abi bence pasaportta ilk geldiği zaman damga atarken bile yapmış olduğu Kesin Ziyaret sebebiniz Konya galiba. <gülüyor> <gülüyor> evet neyse tamam devam edelim. Ben 34 yaşındayım. Fitness eğitmenim. Sen nasıl 34 yaşındasın oh, ya? Ne kadar küçük Çünkü görüyorsun ya. Böyle maks 25 falan derim yani. Ben de. Yok Değil ya ben? abla ben... gösteriyor ya. 30 yaş gösteriyor ya. Yani ya bu ablayı görsem 25 yaşında demem. mi? Fitness eğitmenim. Menim. Tamam. Ama tabii yaşına göre aşırı genç ya. 30 29 30 falan dersin. 35 demezdim. Bir de atletik performans koçum. Futbol. O ne? Futbolcuları çalıştıran bir hoca. Türküz. Evet. Türk vatandaşı mıyız yoksa bir taraftan Türk müyüz? Türk vatandaşıyız. Babam <laughs> Türk annem Ukraynalı. Tamam, o zaman evet Türk. E, o zaman senin Türk vatandaşı olman gerekiyor. Yalan söylüyor ya. E, Türklük de var, buradalar. Babam öldü. Aa, Anne başın sağ olsun. Babam Ukraynada. Ha, o yüzden şiven böyle. Sen de orada büyüdün o zaman. Hı. Tamam ben birazdan. Aa tamam. Rusça ile Ukraynaca benziyor. Ben birazdan birazdan Rusça bir teste sokacağım evet. seni. Tamam. <laughs> Biz de biliyoruz oğlum. Abi niye kırmızısın? Kırmızı mıyım? Nasıl kırmızıyım ya? O benim bu kameranın bir ayarında bir sıkıntım var ya? Nasıl kırmızıyım ya? Oğlum burada beyaz ışık var. Allah Allah. Ben bu profesyonel kamera işinden anlamıyorum baba ben Eski kameraya mı dönsem ya? Oğlum ya. Tamam. Arkası mor. Tamam oğlum arkayı değiştiririz. Arkayı değiştirmekte ne var? Oh. Ben daha kırmızı oldum. Beni değiştirmiyor ki bu. Şöyle yapayım bir bakalım. Böyle yapalım. Daktila. E ben Şere de o kadar, de, kadar yapacaktım. Ben de Counter Strike'tan evet, bildiğim kadarıyla. Yok hani. ben de animatörlükten bildiğimden ben söyledim. <laughs> o 5 dakika su jimnastiği başlıyor dedim. <laughs> Peki Ray'da seni tanıyalım. Merhaba Ray. Böyle herhalde daha iyi oldu. Rayda ben. Rayda böyle deyince sanki sürücü gibi bir rider. Ne rider? Yani, rayda. Tren rida. mi? Rayda. Sürü ne alaka? Raider gibi hani raider böyle motor. Onda diyor <laughs> ki rayda diyor. Ama doğru telaffuz ettiğiniz için teşekkür ederim bu arada. Herkes ne? karıştırıyor. Radya mı diyor? Evet. Radya, ha. Rabia. Rayda. Ne demek? Rayda Önder demek. Önderlikten geliyor Arapça bir isim. Şey alakasız onu yazıyor değil mi? Önder demek. Sivas <laughs> Sivas mı? Bir dakika dur. Çok ilginç. Nasıl? Bir dakika. Aa! Sivaslı mısın? Evet Sivaslıyım ama aslen Tunusluyum yani durum karışık. Kim Sivaslı? Babam anne mi? Annem Sivaslı. Ha. Bu kadın doğru söylüyor arkadaşlar Türk vatandaşı. Babam tonoslu. Babam siyahi, annem beyaz, o yüzden melez alıyorum öyle karışık bir şey. <laughs> Kaç yaşındasın? 32 yaşındayım. Ne? Sen de çok küçük Bu Ne ya? 90'lıyım evet. Ne iş yapıyorsun? Tumada çalışıyorum, ürün müdürüyüm. Tunus'ta yaşadın mı? Tabii Tunus'ta yaşadım ben. Sonradan Türkiye'ye geldim. Ne zaman geldin? 10 yıldır Türkiye'deyim. 2012'nin sonu işte 2013 başı geldim. Türkçe biliyor muydun? Yani? 32 yaşında mıymış? Geldiğinde? Yok hayır <gülüyor> bilmiyordum <gülüyor> ama kafaya Aa, koydum öğrendim. Bayağı, bayağı iyi konuşuyorsun. Burada doğru bir tek sensin. Evet. evet. O zaman sen diye hemen böyle. <laughs> Buraya kadar bence kimse yalan söylememiştir. Evet. Yok bence net söylediler bak net ele. İranlı arkadaşın ismi Nasır mıydı? Nikan, Nikan %100 yalan söyledi ya. Bir dakika, bir yalan söyledi muhakkak. Herkes, herkes Türk vatandaşıyım diye başladı cümleye. Herkes Türk vatandaşıyım dedi zaten. E tamam, ben Türk vatandaşı değilim o zaman. Kim değil Türk vatandaşı? Anya, Türkiye pasaportu ne renk? Aklım Ronaldo'da kaldı oğlum. El Nasır'dan. Kırmızı. Bu orada ama kırmızı Bordu. doğru. Tamam benim sorum geçti. Reis. Güzel soru ben. Çok iyi bir soruydu ya. Gerçekten aydınlattın bizi burada. Ceyda Hanım. Ben bilmiyorum ya. <gülüyor> <gülüyor> sen saldın mı yani? en sevdiğin sanatçı kim? Anya'ya soruyorum. Sıla. Sıla. Geçen konsere gittim. Ha. Çok güzeldi. Tamam herkese soralım o zaman bunu. Ben Türkçe çok dinlemiyorum ama dinlediğim zaman zaten eski müzikleri dinliyorum. Yani Anadolu Rock biraz işte Erkin Koray, Barış Manço. So. Anadolu Rock mı dinliyorsun? Evet. Çok iyi. Babanın ismi ne? Abdül... Gaza gelmiş İsterseniz benim playlistimi dinleyin. Annenin? Monia. Nikan senin? Ya ben herkes çok seviyorum ya. Oğlum Nikan tamamen yalan söylüyor. Bak bir şey yakaladım. Mükemmeldi. Şimdi sıranın ona geleceğini biliyor ya. Şöyle çapraz durdu böyle bir bakıyordu. Nikan sen dedim. Ben e, ee, bulamadı. Bulamadı. <laughs> kimi kimi söyleyeyim diye düşünüyordum da hani <laughs> ayırt edemedim ama şimdi... Nikan, ila... Nikan ilk elenir bak. İlk. Abi isim vermem gerekirse yani... Ya bak, bak yine yaptı yine yaptı. <laughs> Aynı hareketi yine ya yaptı. Ya daha düşünüyor abi. Sertab Erener'i çok severim yani. Sertab Erener ayrı bir sanatçı. Kim sever Sertab Aldı Eurovision aldı. Aklına gelmesi normal. Üf zormuş ya. Oy kullanabiliyor musun? Evet. Kullandın mı bir, burada bir hiç? Bir kere kullandım evet. Kullanabiliyor musun? Bilmiyorsun. Bilmiyorum. Sen? Ben kullanacağım. Kullanacaksın. Sen zaten kullan. Bir tek sen, sana soruyorum. Oy kabinini neyden yapmışlardı girdiğin oy kabinini? Ben girdiğimde böyle kumaş perde gibi böyle. Yüzde yüz Türk vatandaşı. Böyle sanki yani normal bir mağazanın kabini gibi. Ne hatırlıyor musun? Yani ne yapılıyordu? Şey vardı, uzun bir kağıt vardı işte partilerin Vallahi şeyleri. doğru. Varlak, hocam e, bitti bitti, yarışma bitti. Evet basıyorsun. İki sorumdan biri buydu. Biri pasaport tamam. rengi, biri oy kullanma şeklini soracaktım. Rayda biliyor Abi, çok bu işi. iyi soruydu. Çok iyi soruydu. Bence vatandaş olma ihtimali yüksek. Rayda'yı kenara de, ama, ayıralım. Da yüksek. Tamam o zaman Nikan'ı ya da Anya'yı eleyeceğiz. Ben fikrimi söyleyeyim mi? Buyurun. Birini elememiz lazım Nikan. şu an çünkü. Anya Kaç yıldır burada çalışıyordun? 6 Ceyda neden ya? Kapı mı karıştırıyorsun ya? 34 yaşındaydın, fitness eğitmeniydin. Futbol hocalığı da yapıyordun aynı zamanda. Baba Türk, anne Ukrayna. Evet. İzdivaç programı saysanıza bana birkaç Baba. tane. Esra Erol var. Tamam başka? %100 ya bu, bu arkadaş ben. Direkt bu arkadaş ya. Bitti ya. Bitti oğlum sonuna gidesin geliyor şu an benim ya Var Lan bunları ben bilmiyorum Onlar zaten yasaklanmamış mıydı? Direkt evlilik Olan programı Rayda her şeyi biliyor lan Rayda çok biliyor evet Ay. Sen vatandaş değilsen de ben pasaportumu sana veriyorum bu videonun sonunda Kimlik numaranı söyle bakayım Ben kimlik numaramı söyleyemem şimdi burada At işte bu be Bir şey can yeni aldıysa tamam. söyleyemeyebilir Kafandan saymanı istiyorum kaç haneli olduğunu söyle bana 11 hane Biliyor abi doğru, biliyor Doğru abi doğru Zaten abi böyle giderse hepsi vatandaş görünüyor benim günümde anlamadım ki Tamam hepiniz vatandaşsınız teşekkür teşekkür ederiz. <gülüyor> <gülüyor> bu kadardı bölüm. En çok uydurmuştur ha. Sevdiğiniz yemekleri alalım. En çok sevdiğiniz Allah Allah. Türk yemeği nedir? Mantı herhalde. Ali Nazik. Muhlama. Nerenin yemeğidir muhlama? Trabzon. Raydan'ınkini de soralım bari. Seninkini. Karnıyarık yani. seviyorum ben. Ama nerenin bilmiyorum. Bizdeyiz baba. <laughs> Böyle ters olursam çok üzülürüm de bitti ya. Karnıyarın <laughs> içinde ne var? Şey kıyma işte patlıcan. Önce patlıcanı alıyorsun. Onu ikiye. Karnıyarık tarifi veriyor ya. Ben yapamam abi karnıyarık. Gerçekten ben vatandaşlık hakkımı. Ray Haydaya veriyorum Şimdi yurt dışına çıkıyorsun dur diye düşünüyorum Çıktım Nereye gittin? Almanya'ya gittim Türk pasaportunu mu kullanıyorsun? Daha belli zamanlarda tamam. evet belli zamanlarda hayır Ses yoktu kıyma sesinden telif yedim Kıyma sesinden telif yedim bir buçuk ay savaştım Sonunda orada o telif savaşını kazandım Biz kazandık arkadaşlar Kıyma sesinden telif yiyen ilk insanım ya Türk pasaportuyla gümrükten geçerken bir şey alman gerekiyor. Ne alıyorsun? Yani i̇şte öyle ben Türk pasaportumla hiçbir yere gitmedim. Az önce gittim dedi. Bazen Türk pasaportunu Dedim. kullanıyorum dedi. Ya bazen kullanmıyorum dedi. Ama gerekirse dedi. gideceğim. Gerekmedi. Çünkü daha çok yeni aldı. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çok yeni aldı. Çok Pasaportu nereden aldın? Pasaportumu ben bir yerden aldım. Eve geliyor pasaport. Görüşmeye gittiğin yer neresi? Görüşmeye gitmedim pasaport. Ya Nikan yalan söyleme birader. Evlendim işte. Evlenmenin ya. için ya. Başvuruyu nereye yaptın abi? Başvuruyu yaptım benim için. Bu arada şöyle bir şey var siz, siz Türkiye vatandaşı olunca illa pasaport almanıza gerek yok biliyorsunuz değil mi bunlar? Pasaport almayabilirsin yani TC vatandaşı yani kimliğini alırsın, pasaportunu sonra alırsın. Ben de hiçbir yere gitmediğim için hani öyle bir planım henüz gelişmediği için ben henüz pasaport almış değilim yani. Tamam yani. vatandaşlık... Bir dakika e, Aldım dedi! Pasaportu yokmuş şimdi pasaportum ama var gibi. Var. Hayır, pasaportum var gibi anlatmadım vardı Evet. ya hocam Nikan ben Nikan diyorum abi tamam yani çok fazla ya. sorduk çok emin de değiliz ama birini elemek zorundayız ya Anya ya Nikan bence de Nikan bizi çok şaşırttığı için şu an bence Nikan bence de Nikan çok kafamız karıştırdı bizim ben Anya diyorum sen Nikan'ı belki bir sonraki turda eleriz Anya diyelim bence de Anya'yı alkışlarla eliyoruz Nika'nın gitmesi lazımdı ya. Anya'nın Anya daha üst tura çıkması gerekmiyor muydu Anya'nın ya? Kanı belki bir sonraki turda eleriz. Anya diyelim bence de. Anya'yı alkışlarla eliyoruz. Öğrenecek mi? Ö Allah belanızı versin deyip gidiyormuş. Öğrenmiyoruz. Finalde, Finalde öğreneceğiz. Öğrencimiz. Eğer Anya çıkarsa tüh bize. Evet Anya'yı yani doğru kişiyi de elemiş olabiliriz şu an. İşte buradan da şunu anlarız işte. Öyle olmuyor bu iş gibi bir şey mi? Evet. Evet 3 kişi kaldı. Aklıma bir soru geldi. Ortaya soruyorum. İlk Türkçe öğrendiğiniz kelime neydi? Anne falan herhalde yani. Ben söyleyeyim ama küfürlü. Küfür değil <laughs> mi? Git <laughs> öğren. <laughs> Çok evet <laughs> doğru doğru Türkler ilk küfür öğret öğretir abi. Yani merhabayı öğrenirsin önce be. Yok, önce küfür <laughs> öğrenirsin. Sen ne öğrendin. Yani konuşmaya başlarken işte ilk baba dedim. Abi işte bunu bekledim bak onu düşecek mi o da düşmedi bak. Burada doğdu ya. Sabina net buralı. abi çok zor vatandaşlık hikayesi. Evet abi nerede o ikisi arasında kaldık. O ikisi arasında kaldık. Bir derim hanginiz bu şey kadar Biz nasıl çözeceğiz bunu biz? Evet ya. Askerlik yaptın mı? Ben askerlik yapmadım. Yap yaparım ama yani. Senin üniversite nerede? Ben yüksek lisansı burada okudum. Bilgi Üniversitesi'nde, Santral Kampüsü'nde. Üniversiteyi Tunus'ta, Tunus'ta okudum. okudum, aynen. Vatandaşlığı sonradan aldım çünkü hani Türkiye'de yaşayacağımı hiç düşünmüyordum. Anladım. Ve şey, hani Türk pasaportu, Tunus pasaportu neredeyse birebir aynı girdikleri, çıktıkları ülkeleri. Rayda Merhaba abi adım Yiğit Uzun. Uzun süre izliyorum. Kız arkadaşıma kavga ettik. Daha yeni yeni başlıyoruz. Onu çok sevdiğimi söyler misin? İsmi Gül. Yaptığım şey aldatma değil ha. Tamam o zaman kardeşim. Gül. Yiğit seni çok seviyor. Ya da o kadar anlatıyor ki diyor ki ben yani hani kesinlikle vatandaşım evet, diyor yani. Bir çıkmazsa var ya burada patates olur. <laughs> Türkiye'deki en büyük tartışmalardan bir tanesi. Menemen, neyli mi olur? Ha, hocam bunu biliyorlardır. Bunu Sabine'ye soralım bence bak o ikisi biliyor. Soğanlı mı soğansız mı? Bu muydu gerçekten hani? Vatandaşlığı aldıktan sonra en çok yani ne sizi rahatlattı? Mesela şunu ha, yapamıyorduk. Evet, çok, çok güzel bir soru karıcığım bravo. Ben söyleyebilirim. 2 yılda 3 yılda bir sürekli şey oturma izni yenileme işte işte. Rayda aldı götürdü. Rayda aldı götürdü. Sabina'nın öyle bir derdi olmaması lazım. Dur bakalım. Değiştirdiğimde çalışma izin alma, bekleme falan. O işleri kalktığı için aslında işime gördü. Ve sıf onun için hani bir vatandaşlık alayım dedi. Kaç yıldır sende vatandaşlık var? 2018 yok 2019'da aldım vatandaşlığı. Senin Türkmen sen ismin niye Sabina? Çünkü annem koydu. Annen Türk? Hayır annem Türkmen, babam Türk benim. Tamam. E, ee, Sabina Türkmence de ne demek? Türkmence değil aslında. Rus kökenli. Ha tamam. Ben şöyle düşünüyorum. İki arkadaşımız da iş hayatına tamam. girmiş ve bazı noktalarda sizlere tamam. tabii ki de kolaylık sağlaması için vatandaşlığınızı almak. Tamam Nesim eleyin Nesim durumunda kalabilirsiniz evet. mecbur kalabilirsiniz. Ama Sabina'nın hiç böyle bir zorunluluğu da yok değilse atıyorum burada. Sabina evet Sabina evet. rahat olması lazım. İkisinin arasında dönecek zaten. Evet. Biz zaten Türk mü diye araştırmıyoruz ki vatandaşlığı soruyorsun. Evet. O yüzden evet. mesela hiç ihtiyacı bile şu an hani... Ya vatandaşlığın ihtiyacı olan hiçbir şey söylemedi gerçekten. Evet. Niye olsun ki kız liseye gidiyor abi? İşte onu diyorum. Belki o yüzden de Sabina değil. <laughs> ne fark? Olmayabilir <laughs> gerçekten. Ceyda'ya katılıyorum. Senin Kültür tarafına girmek istiyorum. Hani evet. Türk kültüründen de şeylere hakim oldukları yerler olmadıkları yerler var. Ben bunu tek attım bu arada. Bizim sokakta en çok izlemeyi sevdiğimiz şey nedir? İnşaat, evet. kavga. Doğru. İnşaat da doğru. Kaza, kaza. kaza. Kavga burada kazanır kaza ya. da doğru. Kaos seviyoruz oğlum. Geleneksel favori üçlümüz. Tio veriyorum. At. Bu her bir ya kavga görsen izlersin baba gece odanda yatarken sokaktan bizi izle. O perdenin aradan böyle bir yoklarsın, izlersin anladın mı? Bir şey, bir şey. At yalanını. Hayır. Doğru abi, Evet güzel. o da doğru o da var. Daha zor ha. sorduğunda daha zor. <laughs> Adana'nın nokta nokta inananı. Ben İzmirliyim. Benim memleketimde biz simite başka bir şey diyoruz. Çekirdeğe o doğrusu başka. Doğrusu ne onun? Evet çekirdeğe başka simit. bir şey diyoruz. Doğrusu gelmedi aklıma. İzmirce olmayanı gelmedi. Neye ne diyoruz biz? Yok ben bilmiyorum. Gevrek çiğdem. Kanka şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Ceyda'nın dediği bir şey. Karıcığım sen bir şey söyledin. Çok doğru söyledin. Sabina gerçekten burada doğmuş olabilir. Okula gidiyor olabilir. Ama vatandaşlık alma ihtiyacı olmayabilir. O yüzden bence vatandaşlık almamış olabilir Sabina. ama burada doğduysam zaten Türk vatandaşı oluyor. Yok hayır ailen yabancıdır. Seni kayıt olarak buraya evet. ettirmemiştir. Babam Türk ya. Yani. Ben benim beynim yandı şu an ya. Hepimizin <laughs> beyni yandı şu an bir dakika. Bir dakika. Ay, ay abi ne ne diye ele ya? Elin zaten Raide'ye vatandaşlık verilmediyse acil verilecek. O kesin. O kesin. Ona eminiz ya. ya. Evet. Ben pasaportumun yarısını veriyorum sana. Raide oyunu da kullanıyor. Yani söylediğine göre zaten. Bir dakika ya. O sorunun cevabını çok iyi bildi abi. Abi evet Raide vatandaş. Eleyelim. Eleyelim derken kimi? Nikan'ı ya da Sabina'yı eleyelim. Nikan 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 gidecek. Bir dakika gidecek. ben buldum. Sabine. Sabina soruyorum. Bir dönem kimliğin nasıldı? Daha sonra nasıl oldu? Bir değişim geçirdi mi kimlik kartın? Şimdi böyle. Yani evet. dikdörtgen eskiden daha böyle büyük şeydi. Biliyor evet. abi. Peki dur. Tamam. Ben en güçlü silah... Ama bir şey diyeceğim. Yine aynı mantık. Kız zaten burada doğup büyüdüyse arkadaş diyordur ki aa kanka kimliğim işte bak böyle oldu eskisini hatırlıyor musun böyleydi ha der. Okay I got it come on. Oh. geçiyorum. Deyimler, atasözleri, anlamlarını soracağım. Kukumav kuşu gibi. Ne demek? Hiç duymadım ama çok konu. Kukumav kuşu gibi. <laughs> Nuşkan falan mı? Ne demek kukumav kuşu gibi? <laughs> ben de ben de <laughs> Ayağını. Yorganına e göre mi Azimli sıçan. Duvarı deler. <laughs> evet hiçbir şey ifade etmeyen bir soru daha <laughs> sorduk. Şu an. <laughs> Ben sadece şunu demek istiyorum. ele tamam. elemek istiyorum ben. Neden biliyor musun? İnan. Çünkü asla bulamayacağım onu. Evet. O o aradan çıksın istiyorum. Abi ne? Nikan mıydı? Nikan. Nikan'ı niye elemiyorsunuz ya? Ben hata yapacaksam şimdi yapıyorum. Bence ben de kesinlikle katılıyorum. Yani ona hiçbir şeyimiz yetmedi evet, şu an. diyeme yetmiş gibi. Yani ola da bilirsin, olmaya da bilirsin. Hiçbir fikrimiz yok. O yüzden biz Nikan'la Raydan ilerlemenin Hı -hı. daha bizim için kolay olacağını evet, düşündük. Sabine'i alkışlarımızla bu tur eliyoruz. Tabii. Tabii ne olabilirdi ama. Ben Rayda'cıyım ya. Vatandaşımı değil mi bilmiyoruz, sonunda öğreneceğiz. En son öğrenecekmişiz. Ben Kaldı iki kişi. Hemen, ben... arkadaşlar. Rayda. Benim sorum da belli. Tamam. Şimdi kendi tecrübelerimden soracağım. Türk vatandaşlarının garip bir şekilde hepsinin bildiği bir şey. Adanalı izlediniz mi arkadaşlar? <laughs> Hayır ya Adanalı. Biliyor musunuz ne olduğunu? Adanalıyız yani... Yok ya Adanalı. Adanalı Rıfkı izlediniz nerede? mi diyor. Adanalı dizisini mi izlediniz? Evet. Yok ben izlemedim, annem izledi yani. Arka Sokakları izlediniz evet. mi? Arka Sokakları kesin evet. tabii. En çok onu izliyorum. Ama artık izlemiyor o zamanlar. Orada peki bir şey soracağım. Geçen hafta yaşadık bunu. AVM'deyiz. Suudi Arabistan'ın iki kız. Bağırdılar, ettiler falan. Bir şey, bir isim söylüyorlar. Ben de diyorum ki ben o değilim. Hayır sen olsun dediler. Sonra öğrendim ki benim o oynadığım oradaki dizilerde ben oynuyorsam hep ismim aynıymış. Ya mesela benim Nasıl oradaki yani? ismim Hasan gibi düşün. Tamam. Bütün dizilerde ben Hasan'mışım. <laughs> değiştiriyorlar evet evet. İsmi değişiyor ama her dizide Hasan'ım. <laughs> Nasıl ya sen haberi yok bundan? Mesela Kıvanç'ın adı Muhammed'miş doğru mu? Muhannet, Muhannet diyoruz. mu Muhammed diyoruz. Muhannet. aynı. Ya Kıvanç bütün rollerinde öyle. <laughs> Kıvanç Tatlıtuğ'da da Muhammed tipi hiç yok ya. Oh. Ben de diyorum ki kızlara No I am not bilmem ne diyorum Gösterdiler böyle falan fotoğraf çekildi <laughs> Meğer oymuşum ben Şaşırdım yani Ben oymuşum bilmiyorum çünkü yani İsmi değiştirmelerine okey yani Dublajda ağzı otursun diye ama Her dizide ben aynı isimde olmak çok garip Ben bilmiyordum hani evet. Kendilerine göre her dizi değişiyor sanıyordum Yo. hani. Peki şimdi ben soruyorum Ben de kendim şöyle bir soru düşünmeye karar verdim Vatandaşlık başvurusu yaptıktan sonra Kaç yıl beklediniz? 5 ay Nikan'a soruyorum önce. Ya onun bir defa bir seneye yakın bir gün sayımı var. O uzun sürüyor. Ondan sonra hani Bir sene gelmiş. çıkamıyor musun Türkiye'den? Yani çıkabiliyorsun ama belli bir süre dışarıda kalmaman gerekiyor. Alt, toplam 6 ay içinde. Hiç, e, hiç. tabii ama ben hiç çıkmadım zaten. O yüzden. Benimki 2 sene sürdü yaklaşık. Başvurduktan sonra işte 6 ay müddet falan veriyorlar. evrakları gönderiyorsun. Sonra şeye çağırıyorlar işte emniyete çağırıyorlar. Buyur. Ama tarihleri değişiyor evet. Benimki 2 kadar iki sene kadar sürdü. Yeni aldığın kimlikte kan grubunda ne yazıyor? Kan grubum yazıyor <laughs> AB artı. La bu nasıl soru? Nasıl soru? Harbi <laughs> nasıl soru ya? Böyle bir soru. Yeni kimliklerde kan grubu yazmıyor. Nana! Tamam da şimdi bir şey diyeceğim. Kan grubu ya bana da sorsan yeni kimlikte kan grubunda ne yazıyor? Ben derim ki şu şu yazıyor. Benim kan grubumu söylerim. Yanlış mıyım? Önemli değil ki. Patladı deme önemli değil. Arkadaşlar ben de söylerim. Bu dalgınlıkla alakalı, bu bilip bilmemeyle alakalı değil ki. Ben söylerdim. Mesela ehliyette yazıyor, aklıma ehliyet gelirdi o zaman. Ehliyet de çok benziyor kimliğe derim yani. Söylersin GG falan, abi GG! Ay, nanay, nanay, nanay. Böyle bir soruydu kardeşim. Yeni kimlikte kan grubu yazmıyor. Ben Türk vatandaşı değilmişim, ben de biliyorum. nanay, <laughs> bu şey edeceğim. Bak ben başında ne dedim? Seçim anından çok detaylar verdi. Oy kullanmış dedim. Bir de senin o böyle aşağı bakıp dur bakayım ne desem durumun. Abi sen varlığı bizi varlığı çok trollüyordun ya. Çok belliydi. Ama dur hala bilmiyoruz. Hala yani %100. En azından değiliz. tamam. Biz böyle olduğuna inanıyoruz. Mi? Hepimiz <laughs> diyoruz güzel, ki. Rayda Türk vatandaşı Nikan değil. Şimdi bütün konuklarımızı tekrar alacağız. Daha önce elediğimiz birisi Türk çıkabilir. vatandaşı da çıkabilir. Evet. evet. E, ama biz Rayda'nın Türk vatandaşı olduğunu düşünüyoruz. İnşallah. İnşallah. Bütün konuklarımızı alalım. var ya şoka Bence şey olmadı abi. Nikan Nikan Nikan'ı şey yapacaklardı, eleyeceklerdi sonra Neydi arkadaşın adı? O arkadaş kız arka önceki elinden kız arkadaş Sabine Sabine. Sonucu görüyoruz. Değilse ben de şoka girerim. Lütfen herkes arkasını dönsün. Ondan geriye doğru sayacağım. Bitince Türk vatandaşı olan kişi arkasını Vay bize de, dönsün hayda. lütfen. Hazır mıyız? 10 9 8 7 6 5 4 3 2, 1, 4. Yes! <laughs> İlk şunu soracağım abi. Gerçekten lisede okuyorsun. Evet. Burada mı doğdun? Hayır. <laughs> <laughs> Anneden mi? Anne mi? mi? Anne gerçekten dediğin gibi mi? Hayır ikisi de Türkmen. Ha, ha sen, ikisi de Türkmen. Türk... sen biri Türk biri Türkmen dedin. Evet. Türkçeyi burada mı öğrendin? Evet ha, burada, burada zaten. Gelip gidince direkt öğrendim zaten. Zaten benziyor ha. dillerimiz tabii. Anya'nın peki durumu? Tamamen Ukrayna. İkisi de Ukraynalı. Hiç hiç tamamen yalanmış hepsi. Evet. Sen nasıl öğrendin Türkçeyi? Öyle. Buraya geldim de hiç merhaba biliyordum sadece. Eko, Abi bence bizim dilimiz oynuyor. gramer olarak zor ama konuşma öğrenmesi olarak <laughs> değil ya. Sen hocam senin neresi yalandı? <laughs> hepsi yalan. Bir kısmı yalan değildi. Hatta hatta ben yaklaşık bir sene içinde vatandaş da oluyorum zaten yani. Sen başvurdun vatandaşlığı bekliyorsun değil mi şu an? Anlattıkların hepsi doğruydu ama. Anlattıklarım hiçbir yerde ben zaten Tebriz'de doğdum falan. Ben minimum iki yıl bekleniyor diyor o soruyu sordum Kan grubunu sormasak hayatta bilemeyecek. Yok ya bilirdik kan grubunu sormasa belliydi ya. Siz de mi aynısını düşünüyorsunuz? Ya. Ama ben zaten rayda diyecektim o oy, kullan oy kullanma doğru muydu? E işte Doğru, o... doğru. Yok ben rayda diyecektim orada kesin. O, o... perdem Almanlar en acı günü CSGO Cheaters Trolled by Fake Soundtrack Quiz 100 Movies